O kadar güzel.
Sallayın. Herkese merhaba. Bugün evde son günüm. Yani aslında bu gece yola çıkacağız sabaha karşı. Ve işte arkadaşlarım falan böyle gelmeye başladı yavaş yavaş. Ben de tam şu an vlog başlatayım dedim. Gidiyorum vlog <laughs> yani. Artık yarınlara mı eklerim, yarından sonraki günlere mi eklerim bilmiyorum. Ama böyle bir vlog başlatmak istedim. Öyle şimdi Simge geldi. Simge yemek yiyor, Simge'leyiz. Ve çekirdek falan yiyoruz biz de. Tabii evdeki herkes çok duygusal. Annem baktım an ağlıyor. Miraç da aynı şekilde.
Annem sen mi?
Annem, ben, işte Simge duygulanıyor. Çok garip bir an. <laughs> Öyle yani ağlamadığımız nadir anlardan birinde vlog başlatmak istedim. Öyle. Simge burada. <laughs>
Merhaba. Çok geriliyorum ben senin kameranın karşısında.
Hayır, ben niye geriliyorsun?
Bilmiyorum.
Benim kameramdaki herkes çok doğal. <laughs> Çünkü kameraya çektiğim her şeyi koyuyorum yani direkt <laughs> kesmeden.
Ne olsun. Bugün hüzünlü bir gün. Ben Sevda'dan önce başka bir arkadaşımı daha yolcu ettim. <laughs> Onu da duygulanmıştım zaten. Sevda'yı gelince ağlayarak buldum. Onu da ekstra bir duygulandım. Birazdan ağlayacağım. <laughs> Kapat tamam kapat ağlayacağım şimdi. Sevda kapat.
Aslında yemekleri yorumla nasıl?
Poğaçayı çok beğendim. Poğaçayı çok severim zaten. Sarma şaşırtıcı derecede aşırı güzel buldum.
Evet, çünkü onlar annemin özel tarifi. Evet, fıstık falan var onun içinde.
Bayağı iyi. Yaren'in annesinin sarmasına benziyor. Patates salatası da çok güzel. Ama bunu henüz deneyimleyemedim.
<laughs>
<laughs> Ağzım dolu konuşuyorum bile.
Afiyet olsun. Limonata.
Yüce teyzem limonata almış bana. Beni çok seviyor.
Evet. <laughs>
Ve neyse biz biraz dedikodu yapacağız.
Evet. Şimdi büyük valizimi kapatmaya uğraşıyoruz. Ortancayı öğlen kapatmıştık. Üstünde de bir hurç var. Şimdi bunu kapatacağız. Bir de siyah minik el çantasını kapatacağız.
Bu da boşluk mu?
Sanki puzzle diziyormuş gibi. <laughs> Valiz diziyoruz şimdi. Öyle.
Askı.
<laughs> Allah Allah, ne oldu aşkım? Allah Allah. Bir tanem. Aşkım tabağım. Lokmalı peteğim. Gel. Annem, kuzum benim, aşk kuşum.
Şimdi Lesko'yu bırakıyoruz.
Lesko'yu niye bırakıyoruz Sevda?
Çünkü yani yola getiremeyiz onu Trabzon'a kadar. O yüzden de güvendiğimiz bir ablaya bırakıyoruz. Kuşumu bıraktık şimdi. Aşk böceğim. Prensesim bay bay. Hadi kuşum. <laughs> Herkes beni istiyor. Kuşumu bıraktık şimdi. Aşk böceğim. Prensesim bay bay. Hadi kuşum. <laughs> Herkes beni istiyor.
Gösterme beni ya.
Biz biraz uyuyakalmışız. Aslında uyuyakalmamışız. Sadece dinlenmek için bol bol uyumuşuz. Uzun bir süre bu asansörde, 4-5 saat boyunca bu asansörde video çekemeyeceğim. Olsun, yapacak bir şey yok. Başka asansörler buluruz. Ay. Selam. Bugün artık Trabzon için yola çıktık. Yola çıkalı böyle bir 3-4 saat oldu. Şu an Çankırı'dayız. Bir benzinlikte durduk, kahvaltı falan yaptık. Biz de kahvaltıdan sonra makyaj falan yaptık. Bugün cuma. Biz annemler, babamlar <laughs> cuma namazına gitti. Biz de oturuyoruz öyle. Çay falan içiyoruz. Dün geceden arkadaşlarım gelmişti. Onların zorla valiz kapatma işte anlarını falan. Onları çektim. Onları da ekleyeceğim tabii ki videonun başına. Ama yine video giriş yapmamıştım. Video bir giriş yapayım dedim. Öyle. Birazcık zor oldu tabii Ereğli'den ayrılmak. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi de artık Trabzon'a doğru yola çıkacağız. Belki yani çok yorulursak Trabzon'a gitmeden Samsun'da konaklarız diyoruz ama muhtemelen konaklamayıp direkt Trabzon'a geçeriz. Trabzon'da biraz kalırız. Öyle şimdi oturuyoruz öyle. Yani <laughs> aslında daha çok akrabalarımızla konuşuyoruz. Ne yaptınız diye herkes arıyor. Çünkü yol çok uzun. Biz o kadar doğal bir <laughs> ortamdayız ki tavuklarımız, horozlarımız bile var.
Şimdi ben uyuyakalmışım. Saat 4.30 falan galiba. Samsun'a geldik mi? Samsun'a yaklaştık biraz. Böyle bir saatimiz falan var.
Evet.
Şimdi benzinlikte durduk bir tane petrol ofisinde. Kahve falan aldık. Reklam değil tabii ki şimdi. <laughs> Reklam değil ama kahve falan aldık. Öyle birazcık mola verdik. Dinleniyoruz. Annemler namaz falan kıldı. Öyle yani. Hepimiz artık yavaştan böyle bir ağırlık çöktü. Hani öğlenki dinamizmimiz <laughs> dinamiğimiz yok. Öyle ben de şimdi Instagram'da dolaşıp duruyordum. Yani öyle. Selam. Şimdi Samsun'un çıkışına geldik ve burada bir tane tarihi defile salonu diye bir yerde yemek yedik. Gayet güzeldi bu arada, her şey gayet iyiydi. Şimdi annemleri bekliyoruz yine. Her zaman gibi çay falan içiyoruz. Yani öyle. Bu arada buranın Leslie çizdi. Son gitmeden önce bana küstü galiba. O yüzden yüzümü çizdi. Günaydın. Dün gece çok geç saatte geldik. O yüzden çekemedim. Dün gece burada yattık. Burası Çayağzı galiba, bilmiyorum orada. Ve saat çok erken saatte kalktık. Şimdi yurduma yerleşmeye gidiyoruz. Öyle.
El sallayın. Şimdi Manastırı'na çıkıyoruz. Ve uzun bir süre 700 metre kadar merdiven çıkıyoruz. Herkes nefes nefese kaldı. Kameram sürekli ıslanıyor. Annem bir arkadan geliyor babam falan. Biz de yorulduk, biraz dinleniyoruz. Çok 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 uzun. Sanki yani bulutların üstündeyiz. Yavaş yavaş manastıra yaklaştık. Hatta hafiften gözüküyor ama çok sis var. O yüzden hepsini görmeniz, bizim de görmemiz imkansız tabii ki. O kadar çok çıktık ki. O kadar güzel ki. Yani siz şu an ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum. Ama çok güzel ve çok sisli.
Bunlar çok dar, bayağı dar ve inmesi çok zor. Rahipler hep minik odalara girmişler bu arada. Minik ve karanlık odalar. Şöyle. Oo, burası o kadar güzel ki. Aşağıya indik. Ben çok susadım. Burada kafe gibi bir şey var böyle. Su almaya geldim. Baştan dönüyoruz. Böyle. Yani gerçekten şaka gibi ama çok yüksek. Bir de bunun geri dönüşü daha da yüksek. Abim tarihi konuşmalar yapıyor bazen kendi kendine. Sallayın. İniyoruz. Ay, çok yoruldum. <laughs> Herkes çok yoruldu. Annemler artık o kadar dayanamadı ki önden hızlıca gittiler. Söylemek istediğim bir şey var mı? <laughs> Evet.
Sen beni mi çekiyorsun? Çok güzeldi. Ben çok beğendim ve çok etkilendim.
Buraya bir daha gelir miyiz diye düşündük.
Ya anca senin mezuniyetine gelirsen bir daha uğrarım.
<laughs> Aynen. Ben de Miracı falan getiririm diye düşündüm. Tercih eder. Gerçekten. Yani çok dik. Uf. Tamam. Şimdi okulun içine geldik.
Tamam, teşekkürler. 4 kişilikti zaten.
Böyle fakülteye geziyoruz arabayla.
Doğru. Tamam. Tamam. İstediğim zaman giriş yapabiliyor muyuz bu arada?
Şimdi biz üniversiteye geldik ve benim fakülteme böyle o kadar yukarıda ki yani ben buraya yürümeye üşenirim. Bayırdan nefret ederim. Bayırlı bir yere geldim gerçekten, şaka gibi. Ama kampüs çok güzel gerçekten.
Selam. Şimdi Gürcistan'a girmeden önce bir tane AVM var. Oraya geldik lavaboya girmek için herkes girsin diye. Orada uğraşmayalım yani lavabo aramakla diye. Öyle şu an geziyoruz, lavaboya gireceğiz. Sonra da Gürcistan'a geçeceğiz galiba. Anne abla bakın. Merhaba. <laughs> Şimdi şehir merkezine geldik. Yürüyoruz. Öyle yani geziyoruz. Güzel gibi şu an. Güzel gibi duruyor. Böyle geziyoruz. Ali ve Nina'yı izlemeye gidiyoruz. Altta sanırım birleşme saatiymiş. Böyle sahilindeyiz buranın. Öyle geziyoruz. Şimdi Ali ve Nina'nın bu birleşme anını izledik. Bu arada çok küçük yani. Gerçekten beklediğimiz kadar büyük değildi. Ama yine de iyi işte. Yani fotoğraf çekmek için hani kültürel yerleri görelim diye geldik. Pişman mıyız? Evet pişmanız. <laughs> Öyle. Şimdi de bu dövme dolabı mı bilsek diye düşünüyoruz.
Şimdi hediyelik eşya aldık. Yani hediyelik eşyayla magnet aldık herkese. Herkes bir sevdiğini aldı. Bir de eve aldı, evine aldı. Şimdi öyle yürüyoruz buranın sahilinde. Artık yavaştan Türkiye'ye doğru geçeceğiz. Çünkü benim yurda geliş saatim 11 ve işte Trabzon'da burası 3 saat yemek yiyeceğiz falan derken yani bayağı olacak. Burada yemeklerin hiçbirini beğenmedik. Yani açıkçası bir de biraz pis gibi. O yüzden de Türkiye'de yemeğe karar verdik. Hala yürüyoruz. Hala sınır kapısına doğru gideceğimiz arabanın olduğu yere gelemedik. Ve çok yorulduk. Ay.
Soldan tam sol yapıp karşı şeride git.
Gürcistan'dan çıktık, Rize'deyiz ve yemek yiyeceğiz. Şu çay bardağını göstermek istedim. Şimdi ailecek buluştuk. İlk günün kritiği yapıyoruz. Oradan bana bakıyorlar. İlk günün kritiği yapıyoruz. Öyle yemek yemeye geldik. Annemler artık yarın sabah gidiyorlarmış. <laughs> Ben de hep benle kalacaklar sanmıştım. Öyle şimdi yemek falan yedik, çay içeceğiz. Sen de göz ucuyla kameraya bakıyorsun. Video çekiyordum.
Çekme çekme ya, çok kötü oldum ben. Kolesterol gözlerim fışkırdı.
<laughs> Buranın çok güzel şeyi. Pidesi çok güzelmiş yani. Bayağı. Ve herkes çok yedi. Mışkınlar. Mışkınlar ne ya? Mayınlar. Ne denir? Mayıştı. Ve şu an herkes çaylarını içiyor. <laughs>
İlyas Bey. İlyas Bey sana diyor.
Çay içeceğiz ya. Ustam ben çay alabilir miyim ya? Teşekkür ederim.
Hadi bye. Bye bye.